Tedavide peki biz hangi yöntemi kullanıyoruz?
Evet.
Ameliyat tekniği olarak öncelikli olarak kapalı yöntemleri. Bunların isimleri ne? Laparoskopi ve histeroskopi.
Histeroskopi.
Son yıllarda artık açık cerrahi pek tercih etmiyoruz hasta konforu açısından. Çünkü ameliyat sonrası ağrı, hastanede daha az kalma, karın içerisi yapışıklık riskinin az olması gibi olasılıklardan hasta yararı ameliyatlara tercih ediyoruz. Laparoskopi nedir peki?
Nasıl yapılıyor?
Karından açılan evet delikler yardımıyla bu 3 veya 4 delik olabilir. Karın içerisinde bir kamera yolluyoruz karını şişirdikten sonra bir video kamera sistemiyle o gördüğümüz miyom, kist neyse onu laparoskopik yöntemle çıkarıyoruz. Hastalarımız genellikle bir gün hastanede kalıyor. Ertesi gün taburcu oluyor. Laparoskopi peki biz kadın hastalıklarında hangi ameliyatlarda uyguluyoruz? Miyom, kist, rahim kanseri, yine rahim iç zarı kanseri, rahim ağzı kanseri, tüp bağlama, tüp alma gibi işlemlerde güvende. Yani kadın hastalıklarındaki birçok ameliyatı laparoskopi yöntemiyle yapabiliyoruz. Bir de histeroskopi diye bir işlem var.
Evet, bu nasıl bir şey?
Histeroskopi ise vajinal yoldan rahim boşluğunun görüntülenmesi işlemi. Bunu da sıklıkla rahim içinde yer alan poliplerde ve yine rahim içine doğru büyümüş miyomlarda uyguluyoruz. Yine rahim içi bir yapışıklık varsa geçirilmiş küretaj işlemlerine bağlı ya da doğuştan evet rahim içi perde varsa gibi ya da rahim içinde uygulanmış bir spiral çıkarılırken sorun yaşanıyorsa bu tür işlemleri de histeroskopi ile yapıyoruz.
Lezyon vesaire.
Histeroskopi laparoskopiye göre daha konforlu, günübirlik bir işlem. İşlem yarım saat sürüyor. 2-3 saat sonra hastamızı evine gönderebiliyoruz. Bu kadar konforlu işlemler hem laparoskopi hem histeroskopi. Tedavide de bu yöntemleri eğer miyom boyutu çok büyükse ya da kistin yapısı kanser düşündürecek bir görüntüdeyse, kist çok büyükse o zaman yine açık cerrahiye de yönelebiliyoruz. Tabi burada hastalık yok, hasta var.